Selamlar arkadaşlar. Personel maaş değişikliği ne zaman verilir? Genellikle bu arkadaşlar maaşlar hazırlanmadan önce verilir. Yani ay başlarında verilir. Atıyorum 10'unda bir il dışı atama oldu. Öğretmen şehir dışına gitti. Bunun için hazırlasanız verseniz bile maaşa yetişmez. Onun için e, ayın başında, ayın sonunda maaşlar hazırlanmadan önce bu bilgilerin verilmesi gerekiyor. Bu personel maaş değişikliğinde neler oluyor? İşte sendika değiştirmişse, kadro derecesi, kademesi derecesi değişmişse, bu gibi bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi 10 ile 15 arasında veya işte maaşlar hazırlandıktan sonra gönderdiğinizde yetişmez derler. Bunu da KBS'den maaş raporlarından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.